Arkadaşlar bugün yanımda kardeşim var. Beraber video çekeceğiz.
Yes.
Yes, İngilizce konuşuyor. Esprili kardeşim. Ee, bugün sizinle benzincilik yapacağız. Hadi benzincilik yapalım o zaman.
Arabaya neden sokuyorsun?
Arabaya benzin sokuyoruz.
<laughs> Sokuyorsun.
Ben epey bir kasıldım. Ee, şu burası değil pardon. Şu iki nokta yetmiş K'lıklardan epey bir koydum buraya. Bunlar bize gaz sağlıyor.
Neden koydun, ayıp değil mi?
Ne kanka sen yanlış anladın. İşte gaz, e, bu gaz üretiyoruz bunlarla.
Roblox Amsterdam'e.
Kanka küfür yok yalnız oyunda. Küfür yok çünkü videoda buraları kesmek zorunda kalacağım. Küfür yok.
Evet.
E, şimdi arkadaşlar benzin yok.
Evet arkadaşlar, bir keltoş geldi. Benzin takamayız ona.
Al sana, sana benzin yok abi. Keltoşlara benzin yok. Çünkü keltoş babana koş. Evet, buraya iki tane araba geldi.
Bu arabayı alsak da kaçsak mı oğlum, güzelmiş ya.
Sıkayım mı lan? Sıkayım mı? Sıktım yanlışlıkla. Arkadaşlar şimdi elime benzin aldım, adam gitti.
<laughs> Ne yapıyorsun kanka?
Baga girdim. Ben sana girer falan. Arkadaşlar şimdi
Adam seni izli kanka. Kanka onunla birlikte gitsene biraz.
işte işte geliyor. Dur git. Hayır.
Hayır ya, yapma yapma yapma.
Düştüm düştüm. Düşmedim ama ki ya. Ya boymadı ki bu ya. Arkadaşlar şimdi bu benden benzin istiyor. Nereye takıyoruz benzini? <laughs> Farına takayım, dur ne olacak acaba? Neyse tamam ya, şaka.
Tam bir bin üstüne de.
Buradan arkadaşlar delilik yapıp iki yüz benzin satıyorum. Ve bana sıfır para geliyor. <laughs> Oğlum arkadaşlar hiçbir şey gelmedi bana. Ne kadar saçma. Benzin gitmiş. Bunu da gitmeye çalışacağım. Altıma sıçacağım, dayanamadım. Gidemiyorum arkadaşlar. Benzin, bir tane benzin bombası taşıyamam. Ne kadar kazmayım ya. Roblox'un işi, Roblox'un işi anca bu olur. Adama benzin vereceğim. Adam önümden önümde bıraktı gitti ya. Elime benzin ne alıyoruz? Sen bırakıp gidiyorsun. Oldu mu böyle kardeş? O adam nereye gidiyor lan? Portala mı girecek sandım ben de. Ben jip alacağım kanka. Gezi, gezelim hep beraber. Arkadaşlar şimdi birazdan gezeceğiz burada.
Nasıl alacaksın ki?
Parayla alacağım. Girelim alalım. Girdim. Buradan
Kanka sende sanki çok Robux var.
bir nokta dokuz K'ya bunu aldım.
Ala.
Alınıyor muydu? Ha tamam.
Arkadaşlar araba dönmüyor. Bu ne böyle? Dur, drift atabilir miyim acaba?
Ben de bir sürsem arabayı ya. Hı, neyse.
Kanka. Drift atamıyorum. Nasıl? Nasıl araba anasını satayım? Araba araba değil. Yürüyen sümük. Bu ne böyle? Araba gitmiyor arkadaşlar. Geri gitmiyor araba. Araba bozuldu. Gitmiyor bu. Gitsene. Arkadaşlar ben bir daha spam yapacağım. Bozuldu bu ya. Şimdi arkadaşlar ben buraya işçi alacağım. Zaten zengin olduğum için.
Hala. Ben de oynayabilir miyim?
Arkadaşlar işte ee, devam ediyorum. Satalım. Oo, bana free para verecek. dört yüz seksen sekiz T L. Beleş. Bana para ver, bana para.
Bağırma, ekrana da nazik bas.
Arkadaşlar ben sıkıldım. Başka başka bir oyuna mı geçsek ya? Mantıklı arkadaşlar. Hadi başka oyuna geçelim. Kardeşim pek konuşmuyor. Konuşkan değil kendisi. Ee, arkadaşlar şimdi ne oynasak? Arkadaşlar oynayacak bir şey bulamadım. Murder Mystery mi oynasak? Yok ya, onu oynamayalım. Arkadaşlar şey e, şu Arsenal oynayalım. Bu çok iyi bir oyun arkadaşlar. Bunu oynayalım. Şimdi bekle babam bekle. Yarım saat.
Aynı takım gibi Arsenal diye bir tane takım var ya.
Evet, benim haberim yok. Evet arkadaşlar. Bekliyoruz açılmasını. Açılacak, açıldı.
Ben şarjı kırk beş, ben iki yüz kere doldururum diyorum. Şarjı daha yeni kırk beş oldu.
Kanka bence iyi de oldu. Bence iyi de oldu. Arkadaşlar girdik oyunumuza. Bana minigun vermiş. Mi Görünmez minigun galiba.
Ama o hemen bitiyor.
Oyuna girdim arkadaşlar, oyun bitti. Böyle şans olmaz. Tararım. Yakarım bu dünyayı. Arkadaşlar oyun bug'a girdi galiba. Bu ne lan? Nasıl tip bu? Arkadaşlar böyle bir dizi, diziyle karşılaştım. Şimdi arkadaşlar hangi haritaya oynayalım? O piti piti, karamela sepeti, terazi, lastik. Biz size geldik bilemedik. Neyse. Ben bu haritayı seçeceğim. Hiçbir şey gözükmüyor ama. Hiçbir şey gözükmüyor ama. Bunu seçeceğim. Beni seçmeye kalmadı bile. Seçtiler onlar. Evet arkadaşlar bekliyoruz. Ben buraya gireceğim. Evet arkadaşlar girdik. Bana roket launcher verdiler. Roketimi salarım. Allah. Kendimi öldürdüm. Alkış bana. Kendimi öldürdüm. Dur bir dakika.
Yemin ederim kendimi öldürüyorum. Ne kadar saçma bir oyun bu. Bir şey free for all'da mıyız anlamadım. Ha evet arkadaşlar, oyun daha yeni yükleniyor. Roket hala yüklenemedi. Bak bıçak. Görünmez roket. Ah, yüklendi. Şimdi gönderiyorum. Gördünüz mü? Gönderiyorum. Efsane bu uçuş. <laughs> Bu ne ya? Ne kadar saçma bu oyun arkadaşlar. Dur ben kendi takımımı öldüreceğim. Arkadaşlar meraklıyım. Öl takım. Ben ne kadar beceriksiz. Roket atamıyorum ki. Hadi öl. Niye ölmüyor lan bunlar? Arkadaşlar bunlar ölmüyor. Ölsene. Neyse arkadaşlar. Şimdi rakipleri öldürmeye başlayalım. Allah! Ben nereye attım roketi? Atamadım da. Nasıl beceriksiz. Evet arkadaşlar. İnşallah gö- görüntülenme alır ve yüz milyon kazanırız bundan. Çalışıyoruz. En az yüz görüntülenme, yüz abonede yüz milyon alacağız. Büyük uğraşlar.
Amin.
Amin inşallah. Bıçak alınca ben Tokyo Drift yapacağım. O ne böyle Tokyo?
Kanka direksiyon mu tutuyorsun, bıçak mı tutuyorsun belli değil.
Adamların beşine gördüm Allah. yüz vurdu lan. Roket launcher attı. Şimdi baba coşacak. E babayı coşturdular.
Vallahi bayağı bir coştu ya.
<laughs> Vurdular. Headshot attılar hatta. O ne? İçimde doğdu adam. Geliyorum bak şimdi Bunny kralıyım ben.
Yoksa <laughs> kanka içinde doğduysa bebek mi doğurdun oğlum?
Bunny Bunny. Bunny kralıyım. Oğlum bak kesmek zorunda kalıyorum buraları. Yapma şu espriler. Ben bunny yapıyorum şu an. Bunlar uğraştırıyor. Montaj yapıyorsun o kadar. Uğraştırıyorsun beni abi. Buraları kesmem gerekecek. Geç kesmeyi de bilmiyorum ama. Nasıl YouTuber'sa bu A Q. Kendime laf sokan bir YouTuber'ım. Arkadaşlar oynuyoruz oynuyoruz zaman geçmiyor. Yalnız kanka şu mekana bak ne kadar gerçekçi. Gördün mü?
Hı.
Yalnız bu silah gibi işaret çıkartacağım bıçak. Şimdi gidiyorum işte geliyor. Bıçaklı özel harekat. Komiklik bu kadar yeter. Şimdi F B I. F B I open the door. yirmi sekiz vurdum adamın dibinden. yirmi sekiz vurdum adama. Kendim de öldüm. O kadar beceriksizim. Arkadaşlar bu oyunu çok iyi oynayamıyorum. Bunu tıkalım. Arkadaşlar bunu açalım. Selam bebek, muga ben kebelek gibi gibi süzlüyorum. Ay. Bıçak açacağım arkadaşlar bakın şimdi.
Öl. Bıçaklayamadım ya. Ne kadar beceriksiz. İleri geri bıçak atmaya çalışıyor. Bak böyle kanka. Böyle bıçak atmaya çalışıyor. Bak bana bir kanka. Kanka bak be. Bak böyle bıçaklamaya çalışıyorum. Bıçaklatamadım. Yine bu kazandı A Q. Ben bir kere kazanamadım. Kanka bak çekmişim iki dıgılı. Bıçağım şekil değil mi kanka? Bak bak. Kanka bıçağım bak ne kadar şekil. Görüyor musun?
Hı?
Fosat mı? Yok sosa oraya. Yazıyorsunuz chatte.
Ne yazmışlar ki chatten?
Bunu seçin. Bir oyunda chatte yazmışlar. Arkadaşlar bence standart olsun. İkili takım olsun. Evet standart seçildi. Ama beni seçtim. Hep seçin. Ben seçtim bile takımı. Arkadaşlar.
Sana ne geldi?
Bakalım.
<laughs>
Mesut komiserin silahı. Yok herkes aynı silah geliyor kanka. Arka sokaklara girdik kanka. Herkes aynı silah geliyor bu arada kanka. Adam P doksan aldı A Q. Kim roket atıyor arkada?
Yiğit maç seyretmiyor musunuz?
Yok.
Başladı bak.
Dede videodayım. Sen duyuyor. Bir milyon kişi seni duyuyor neredeyse. İki kişi seni duyuyor ya da beş kişi falan. Ben hiç kimse izlemedim. Çok geldi. <laughs> Reklam yapayım da birazcık. Şok şok marketine gitmeyi unutmayın. Şokta indirimler bitmiyor. Reklamımız, reklam, reklam bitmiştir. Uy yüz vurdum adama. Bana roket verdi. Roket launcher. Elime roket vereni bombalarım oğlum.
elli dört şu an iyi de olmadı bence.
Bence iyi de oluyor kanka.
Başını alma onu oğlum. Dolsun biraz daha.
yirmi,
Yemek yiyeceğiz. Yemek yiyene kadar dolsun sonra oynarım.
Kanka iyi de ol.
altmış, yetmiş, seksen, doksan.
sekizden elli dörde
Kanka beş dakika geçti. kırk beşte.
yirmi sekizden elli dörde çok iyi oldu bence.
Videodayız, hepiniz konuşuyorsunuz yalnız. Bizim sesimizi almış. Bozuyorsunuz videoyu ya. Zengin olacağız biz burada. yüz milyon alacağız. Çabalıyoruz burada. Siz videoyu bozuyorsunuz. Bunu da öldürdük. Lazer geldi bana. Öyle ben lazer verme. Lazerler ver beni. Beni lazerler.
Nereye uçtun kanka?
yirmi vurdum. Ondan başka vuramadım. Bir yirmi daha ve öldürdüm. Elime M on dört E B R. O ne demek? Arkadaşlar birazdan videomuzu sonlandıracağız. E, telefonu kapatır mısınız? Videodayız.
Efendim?
Arkadaşlar.
He?
Şimdi bakın prolumu size göstereceğim.
Ali. Annem mutfakta ne o?
Prolu izle bak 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 gördün mü? Headshot attım arkadaşlar.
Hı?
Tamam.
Gördünüz mü beni?
Getiririz tamam.
Headshot attım.
Tamam aleykümselam.
Selamlar, selamun aleyküm baba. Sen kimsin ha? Öldürdüm. Ölmedi mi? Allah'ım ölmemiş. Ne oluyor lan? Ay, e bana da gelmedi o ki.
Yiğit.
Selam. Selamlar baba.
Umut telefon çalıyor.
Kim?
Aşkım yazar. Kim arıyor? Ne bileyim.
Baba.
Burada değil mi babam?
Arkadaşlar e, kuzenimin bir şey oluyor da.
Baba ne oldu?
Kuzenimin babası aradı da.
Ve
Ondan arkadaşlar.
ben üstteyim. Evet.
Arkadaşlar şey oldu ya bir konuşma vardı arkadaşlar. He, arkadaşlar devam ediyoruz. Burada A P var bir tane. Öldürdüm onu.
Sen neredesin dedi, ben de üstteyim.
Babam burada yok mu?
Değil o şey.
Ha.
Ne var yemekte?
Arkadaşlar ben tarıyorum tarıyorum hiç kimse ölmüyor.
Pilav var da başka bir şey var mı bilmiyorum.
Ben doğayım da herkesi keseyim.
Karalahana yemeği var. Karalahana yemeği yer misin?
Pilav yer.
Niye sen?
Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Evet bir sürü konuşma sesi geldi. Benden başka bir milyon kişinin sesi geldi. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Tekrar izleyelim videoyu.
Abone oldu.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Yüz görüntülenme olun. Yüz abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Ne diyor bu ya abi?
Bay bay.
yüz milyon abone.